Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gacha Life çekiyoruz. Yanımda annem var. Onunla birlikte onun karakterini yapacağız. Anneciğim, nereden başlamak istersin?
Saçlardan başlamak isterim.
Ama ben anne sen pek bilmiyorsun. O yüzden ben sana göstereyim ilk baştan.
Aynen gösterebilirsin. Aynen gösterebilirsin.
Anneciğim bak şimdi buralarda böyle şeyler var. Sonra burada ten rengimizi, sonra erkek mi olsun kız mı olsun yoksa böyle.
Evet, şimdi yapalım, kız olsun. Ben söyleyeyim. Ben söyleyeyim, sen bas, tamam mı? Kız olsun. Kız. Kız olsun, kız.
Yaptım anne.
Şimdi saçlar.
Saçlar nasıl olsun?
Yandan toplamalı istiyorum.
Anne ama senin yapman lazım. Ben böyle yapamam.
Ben bilmiyorum. Ben bilmediğimden sen yapıyorsun. Sen
Anne ben sana göstereyim. Anne ben sana göstereyim seçenekleri, sen öyle yap.
tamam. Tamam. Tamam hadi.
Anne bak böyle şeyler var. Böyle. Böyle. Böyle var anne.
Şu an çok güzel.
Bu mu?
Az önceki çok güzel.
Bu mu?
Evet.
Peki nasıl? Pardon. Peki önü nasıl olsun?
Yandan yapalım şöyle. Böyle olsun.
Tamam. Saç rengi nasıl olsun?
Kahverengi istiyorum.
Nasıl bir kahverengi?
Açık kahverengi.
Oldu mu?
Birazcık koyulaştır.
Oldu mu?
Olmadı. Tamam. Oldu. Tenine bakalım, tenine.
Ay tenini unuttuk hakikaten.
Açık ten rengi istiyorum. Bu.
Tamam. Peki böyle kırmızılıkları olsun mu?
Olmasın.
Yani böyle yanakları kızarsın mı?
Olmasın.
Tamam.
Gözleri seçelim.
Ay biz burayı yapmayalım. Heh, şimdi.
Tamam.
Altını bu şekilde yapacak.
Onu sen ayarla. Tamam.
Hı hı.
Çok güzel oldu. Gözler.
Şimdi gözlere ben gidiyorum anne.
Peki anne, göz rengi ne olsun?
Kahverengi.
Nasıl bir kahverengi?
Koyu kahve.
Bu mu?
Aynen, çok güzel.
Peki ya kaşları? Tamam. Peki ya ağzı? Tamam. Şimdi anneciğim ben sana bu şekilde şeyler var. Mesela bunu yapabilirsin. Bunlar toplu şeyler. Bu da var. Sonra anne dur dur dur. Bu da var.
Bunu istiyor.
Bu da var. Sonracığıma bu var. Bu var, bu var, bu var, bu var. Hangisine?
Şunu istiyorum.
Bu da var, bu da var.
Tamam, olsun bir tane hadi.
Bu mu?
Ha.
Peki rengi ne olsun?
Ne olsun?
Ne olsun? Tamam. İkinci rengi ne olsun?
Neresi ikinci rengi? İkinci renk neresi oluyor?
Yani ikinci renk burası.
Ha. Bu olsun.
Tamam.
Al bunu. Şimdi sıra pantollarda.
Pantul değil anne.
Al.
Atlar diyeceksin ama ilk başta biz buraya yapmadık.
Çevir.
Burası nasıl oldu?
Oh, bu güzel.
Tamam, pantolon.
Pantolon.
Pantolonlara geçiyoruz.
Evet, geçelim.
Nasıl olsun?
Bakalım bir dakika. Çevir. Bir tek güzel olan yeşil.
Böyle mi?
Yok. Ha, olabilir. O olsun.
Tamam.
Ne renk yapalım?
Peki rengi ne olsun?
Bilemedim. Bana bir yardımcı olsana.
Normalde pantolon rengi ya böyle olur ya böyle olur ya da böyle olur.
Tamam, bu çok güzel.
Ya da böyle olur.
Çok güzel oldu. Çok uyumlu.
Tamam. Tamam. Peki ay. Peki ya nasıl olsun? Yani tacı falan olsun mu?
Şapka olsun. Spor şapkası gibi böyle.
Spor şapkası mı?
Şunlar gibi. Aynen.
Bu mu?
Hı hı.
Ay. Peki rengi ne olsun?
Bakalım ne yapsak?
Lila burada.
Olmadı.
Bu da olur bak.
Ha, evet, iyi oldu.
Peki ikinci rengi? İkinci rengi şu.
Tamam.
Sana bir seçenek vereyim mi?
Ver.
Böyle yapabilirsin, çok uyumlu olur.
Tamam. Aynen, bu çok iyi.
Tamam o zaman. Elinde bir şey tutsun mu?
Hayır.
Peki ya adı ne olsun?
Bilmem. Adını da sen koy.
Hayır, onları ben koyamam. Sen bu karakteri yaptın, senin adını koyman lazım.
Güzellik.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugün annemle birlikte bir karakter yaptık Gacha Life'de. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.